Şimdi mesele şu hocam, bu Erdoğan'la ilgili bir, bir cümle kurmak istiyorum. Şimdi bütün bizim bütün meselemiz, eğer bunu bence biz bu Lider Haber stüdyolarında çok net ve bence çok da cesur bir şekilde dile getiriyoruz. Şimdi bütün mesele şu. Ee, Erdoğan emri hak vuku bulana kadar, yani bu dünyadan hicret edene kadar, Allah uzun ömür versin tabii, e, Türkiye'nin başkanı ya da cumhurbaşkanı olarak kalmak zorundadır.
Evet.
Bu bir zorunluluk. Sebebi ne bu zorunluluğun? Çünkü bu sistemi iki bin on yedi yılında startını verdiler ve onlar kurdu. Erdoğan, Bahçeli kurdu. Ee, iki bin yirmi dört yılında bu sistemin artık Orta Doğu'da bir sorumluluk ve bir etki gücü oluşturmaya başladıklarını gördük. iki bin yirmi bir yılında Libya'da bir etki gücü oluşturduğunu gördük, dolayısıyla Doğu Akdeniz'de. Yani demek istediğim şu, bugün aslında yeni bir devlette yaşıyoruz ve bu yeni devletin kurucusu Erdoğan'dır. Bu sebepten ötürü Erdoğan tıpkı Atatürk gibi ölene kadar Cumhurbaşkanı olmalıdır.
Hı.
Atatürk Cumhurbaşkanı iken biri çıkıp onun karşısına Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkmadı bile. Değil mi? Biri ben Cumhurbaşkanı olacağım demiyordu bile.
Seçim olmadı ki zaten.
Seçim olmadığı için.
Seçim.
Hayır hayır hayır. Yok yok.
O zaman seçim.
Seçimler değil canım. Yani artık sıra bizde, artık biz olacağız demediler.
Atatürk döneminde, Mustafa Kemal döneminde seçim olmadı.
Hı hı. Şimdi işin ilginç tarafı, ben o gün yapılması Atatürk'ün doğru olanı yaptığını düşünüyorum zaten. Tarihsel olarak baktığımızda tabii tabii ama işte yani bu artık bir tartışma konusu sadece.
Tartışılır tabii ki yani. E, e, eyvallah tabii ki.
Fakat olan oldu ve o olan şey ha.
Ama seninki saygın bir görüş yani ve çok kabul edilen bir görüş.
Hı hı. Ve tam da bu e, bugün yine böyle bir durumdayız. Yani bugün mesela birazdan açıklayacağım. Üçüncü Dünya Savaşı koşullarında yaşıyoruz. Her ne kadar e, herkes barış e, umutlarını e, göğe çekse bile ben tam tersi düşünüyorum. E, dolayısıyla
Daha sertleşecek diyorsun, gerginleşecek diyorsun ortalık.
tabii ki, tabii ki mesela heh,
Şimdi Ukrayna'da mesela seçimler yapılmadı.
Tabii.
hayır, İsrail'de de yapılmadı.
İsrail'de de yapılmadı tabii.
İsrail'de de yapılmadı.
Yani Netanyahu zaten öyle kendini kurtarıyor.
Ha, şey, e, ya Irak'ta mesela dibimizde, Kürdistan bölgesinde hala hükümet kurulmadı seçimler yapılmasına rağmen. Evet. Yani her taraf keşmekeş, her taraf ve bunlar hepsi çok ciddi problemler olacak. Biz önümüzü aldık. Biz terörsüz Türkiye'yi başlattık. Terörsüz Türkiye vizyonunu gerçekleştiriyoruz. Şimdi sıra Türkiye yüzyılında. Ve bu Türkiye yüzyılı da zaten hocam eğer şöyle, şimdi Türkiye barış istiyor mu? Evet. Eğer e, Latincesi de var ama Türkçesi daha güzel. E, hazır ol cenge istiyorsan sülhu salah.
Evet, o bizim
Tabii
Şimdi
atasözümüz.
barışa,
Tabii.
evet, değil mi? Evet, yani barışı istiyorsan savaşa hazır ol.
barış istiyorsan savaşa hazır ol.
Şimdi Türkiye'nin bütün bu savaşa hazırlığı aslında barış talebinden ötürüdür. Fakat Ukrayna'ya geri gelelim. Şimdi ben Ukrayna Savaşı'nın aslında daha yani şöyle, ben önümüzdeki birkaç yılın Akdeniz'de istikrar ve e, barış, Karadeniz'de ise Karadeniz'de ise savaş ve çatışma olacağını düşünüyorum. Ve başta da Ukrayna olmak üzere Ukrayna'nın Ukrayna Savaşı'nın birkaç yıl daha devam edeceğini düşünüyorum. E, olası bir şeyin, olası bir ateşkesin e, iki tarafın da e, askeri olarak hazırlıklarını ve askeri olarak stratejilerini berkitmek için e, ihtiyaç duydukları zaman olduğunu düşünüyorum.
Şöyle
Ben çok net ve kısaca konuşayım. Şimdi Ekrem İmamoğlu C H P ne yaptı? Bunun e, Böyle tak tak böyle tanımını yaparak gideyim. Şimdi Ekrem İmamoğlu devlet geleneği ve devlet terbiyesi olmayan bir adam. E, şimdi her ne kadar Genel Başkan Özgür Özel ama aslında bir Genel Başkan Ekrem İmamoğlu olduğunu biliyoruz. E, tabii tabii perde gerisinde fiili, e, devlet terbiyesi ve devlet geleneği olmayan bir adam olduğundan ötürü e, burjuva ahlakıyla partinin içini oydu.
Fiili genel perde gerisinde.
Ve partiyi tamamen paranın değiştirici ve dönüştürücü gücüyle bence ifsad etti. Şimdi burada C H P bizce batıl olan bir sürü şeyin içerisinde yer alabilirdi. Ama öyle ya da böyle bir statükosu vardı. Ve C H P'nin bir rengi vardı. C H P dediğim zaman mesela doksanlarda ayrı bir rengi vardı, yetmişlerde ayrı bir rengi vardı.
Aynısını Bülent Ecevit bin dokuz yüz yetmiş sekizde
De İnönü için. Ee, ha, ha yetmiş sekizde Güneş Motel'de yaptı.
Güneş Motel pazarlıklarıyla on iki on üç tane Adalet Partili
Aynen.
Florya'da
milletvekilini kilosunu para vererek satın almadı mı?
Alarak tabii.
aldı.
Tabii aldı ama işte ama ne oldu? Bunun bedeli bak iş şeye kadar gitti, iş darbeye kadar gitti yani.
Darbeye kadar gitti.
Yani
Hayır, C H P'nin geleneğinde bu var.
şöyle yani bu e, dediğinizde katılıyorum. Şimdi C H P en nihayetinde evet evet.
Ama bu kadar değildi.
E, şimdi bravo bu şimdi orada hocam on iki kişiyle ve bir küçük bir operasyon gibi görüyor ama burada öyle değil.
Yani bu kadar ayyuka çıkmamıştı.
Burada ya, tabii her şey bütün parti aynen öyle ve ilginç olan şu.
Bütün partiyi, yüz iki yıllık partiyi ele geçirdi.
Şimdi bir C H P'nin ayarlarını bozdu. Neydi bu ayar? Statüko partisiydi. Şimdi dolayısıyla sen C H P'nin statüko partisi olma niteliğini bozarsan C H P yüzde on oy da alsa, yüzde yirmi oy da alsa, yüzde kırk oy da alsa hep bir statüko partisiydi. Bu statükodan çıktığı için artık C H P devlet için bir sorun olmaya başladı. Zaten bütün mesele bu. Şimdi dediğim gibi yani bir, mesela e, Türkiye'deki sağ muhafazakar e, entelektüeller C H P ile ideolojik bir çatışma e, içerisinde bence haklı bir ideolojik çatışmadır. İdeolojik bir çatışma, onlardan biri de benim, ideolojik bir çatışma içerisinde olduğundan ötürü C H P'nin Türkiye için nesnel anlamını hiçbir zaman analiz etmediler. C H P'nin Türkiye için nesnel anlamı statükoydu. Şimdi bu statüko artık tarumar oldu. Çünkü artık bir burjuvanın paranın etkileyici gücüyle herkesi birbiriyle düşürdü. Ve işin ilginç tarafı şu. Mesela niye C H P'liler C H P'yi şikayet etti? Çünkü parayı az bulanlar parası çok olanları kıskandılar. Bütün mesele bu. Bak önceden öyle değildi.
Bir de bir de
İsmini söyleyeyim sakınca yok. Sayın Barış Arkadaş söyledi.
Barışçı arkadaş mesela artık yani böyle kan kusmaya başladı.
Aynen. Aynen öyle.
Yani utanıyor artık.
Şimdi niye hocam? Şimdi bu dediğim gibi statükosu bozuldu. İşin ilginç tarafı bu artık Türkiye'ye karşı bir komplonun aparatı haline geldi. Çünkü önceden gerçekten de biz C H P'nin ve C H P'lilerin kendini sunduğu biçim de buydu. Diyordu ki asker emreder biz yaparız. Değil mi? Ya da e, işte M G K ya ama o şeydi.
Biz emrederiz, asker yapar.
Ama hani hep, hep M G K'nın sivil uzantısı gibi duruyordu özellikle doksanlarda. Fakat şimdi bu devletin neresine oturuyor C H P? Hiçbir yerine oturmuyor.
Hiçbir taraf. Hiçbir yerinde yok.
Hiçbir yerine oturmuyor. Zaten mesele bu işte. Şimdi dolayısıyla sen devletin kurucu partisisin ama ikinci yüzyılında bu devletin hiçbir yerinde değilsin, tam tersi karşısındasın.
Yok.
Çünkü senin, yani mesela M H P'nin bir statükosu var. AK Parti'nin henüz bir statükosu yok ama Beştepe'nin bir statükosu. Bunlar statüko hocam. Statüko verili durum demektir. Yani onları o parçadan, yani şey o resimden çıkarırsan allak bullak olur her şey. Şimdi bu tabii siyaseten bunlar gerekli. Her devlet böyle çalışır. Her devlet. Şimdi birinci yüzyılda bu boşluğu dolduran e, şeydi. E, C H P'ydi. Hatta seksen sonrasında M H P buna aday oldu. M H P, yani şimdi burada yakın Türkiye tarihi şeyine çevirmeyelim bunu. Ama e, M H P buna aday oldu. doksan üçte ancak biraz ön plana çıkardı şeyde e, üç Kasım'da iki bin iki seçimlerinde baraj altı olunca o iddiasını e, yitirdi. iki bin on yediye kadar aslında e, şeyin Türkiye'nin temel ana sütunu olduğunu Türkiye'ye ispat etmekle uğraştı ve iki bin on yedide ispat etti. Şimdi bugün Türkiye'nin ana sütunu M H P'dir. Birinci yüzyılda C H P'ydi. C H P yok, onun yerine artık M H P var. Bugün Türkiye'nin yönetici ve yürütücü sütunu Beştepe özelinde AK Parti'dir. Bugün Türkiye'nin emniyet sibobu bence Kürtler ve eğer değişirse ve dönüşürse DEM'dir. Peki ama C H P'ye mesela nasıl bir rol verelim burada? Hala batıcı, hala laik, hala çağdaşlık e, masalıyla ve hikayesiyle yürüyor.
Muhalefet rolü verilebilir mi demokrasi içerisinde?
Ha, şimdi oraya geleceğim. Bu ama bu bile, bu bile şimdi şu çağdaşlık şeyi yok. Artık yirminci yüzyıl dünyasında yaşamıyoruz. Artık Batı'nın e, bu dünyaya ideolojik üstünlüğü e, olan batıcılık, çağdaşlık ve laiklik vardı. Şimdi o da yok artık. Yani Batılılar bile artık laiklikten ve çağdaşlıktan vazgeçecekler tırnak içerisinde.
Şöyle C H P batılı ve hani batıya özenme durumu, sekülerizme özenme durumu var ama mesela e, nasyonel sol e, partiler C H P'yi de içlerinden atmak istiyorlar.
Lütfen. Tabii ki, tabii ki.
Çünkü böyle bir sol parti yok diyorlar.
Ya bakıyorlar. Tabii ya sen kimsin, nesin? Hiçbir şey belli değil. Yani ya birilerine göre daha fazla Kemalistsin, ya birilerine göre daha fazla sosyal demokratsın, birilerine bana göre çok apolitiksin.
Bir çizgisi, bir çizgileri yok.
<coughs> Aynen öyle. Bu, bu parti e, bugün Türkiye'nin bir sorunudur. Ya ve gerçekten bir sorunu. Bugün beş Aralık iki bin yirmi dört yılında Devlet Bahçeli bunun adını koydu. Olağanüstü güçlü bir tespitti. Dedi ki e, DEM'i suistismal ederek Kürt kardeşlerimizi yanlış yönlendirmesini istemiyoruz. C H P'nin DEM'i suistismal ederek Kürt kardeş...
Yani elini çek demden.
Tabii tabii. Şimdi bu hocam bakın bu iki bin yirmi üçe kadar yapılan propagandanın takla attırılmış haliydi. Tam tersiydi. Şimdi iki bin yirmi üçe kadar ne diyordu? C H P demleniyor. Hayır, DEM C H P'leniyor. Ve bu, bu daha tehlikeli. Yani aslında Türkler C H P'den kurtulacakken bir de bir Kürt C H P'si çıktı başımıza. Bu korkunç bir hataydı. Şimdi, şimdi şeye kadar, iki bin on yediye kadar, hatta iki bin yirmi üç o yüzden önemli kırılma bir yani. iki bin yirmi üçe kadar bir Kürt C H P'sinin varlığı bu kadar sorun değildi. Ama özellikle iki bin yirmi dört yılında Suriye'de artık devrim olmuşken, Türkiye artık Orta Doğu'da bir bölgesel güç olmuşken, bugün bugün Türkiye ulus devlet anayasasını tartışmıyor ki, imparatorluk anayasasını tartışıyor. Adını bile koymuyorlar. Zaten adını koymamalarına özel olarak şey yapıyorum, eleştiriyorum.
Böyle bir yerde bir Kürt C H P'si kesinlikle ama kesinlikle Türkiye'yi tarumar eder. Bugün
Sabri kardeşimize göre e, yeni yüzyılda sadece C H P'ye değil, Dempara'da deme de diyor, yer yok diyor.
deme de tabii, tabii ki yer yok.
<laughs>
Tabii ki yer olmamalıdır. Çünkü tabii tabii deme.
Bak Kürtlere yer yok demiyor. Deme yer yok diyor.
Çünkü DEM'e niye yer yoktur? Çünkü DEM savaş politikasıyla
Bravo. Hem o hem de hem de ideolojik olarak da çağ dışı.
yani zihniyetini değiştirmesi lazım DEM Parti'nin.
Tabii ki, tabii ki.
Yani o kişilerin belki tasfiye edilmesi lazım diyor.
Ve bravo. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi bunu
Dolayısıyla yerine yeni işte liberal, solcu olabilir ya da vatansever olabilir.
tabii hiç önemli değil. So, yani şöyle bu sağına, soluna, altına, üstüne tabii yurtsever koymak zorunda.
Önemli değil. Bakmadan yurtsever tabii.
Tabii bunu yapmak zorunda. Ve işin ilginç tarafı tabii ki milli olacak.
Ne olacaksan ol ama milli olacaksın, yerli olacaksın.
Yerli ve milli.
Kürt olabilirsin, Türk olabilirsin ama bu vatan için.
Tabii ki. Hiç hiç önemli değil. Zaten o bir saatten sonra artık te- teferruat oluyor.
Peki sana bir soru sorabilirim, enteresan bir şey sorabilirim.
Tabii lütfen. Estağfurullah.
Şimdi Devlet Bahçeli benim anladığım senin açıklamalarında aslında C H P ile ilgili bir kalın bir çizgi çizmiş.
Devlet Bahçeli, şimdi ben risk alarak konuşayım. C H P konusunda net.
Tamam. Sayın Erdoğan neden?
Hayır, asla.
Ben biliyorum cevabını.
Ya süper, süper, süper. Şimdi e, eyvallah.
Ben tahmin ediyorum o cevabı.
Hocam AK Parti C H P'yi döverek iktidar oldu. Erdoğan e, C H P diyerek iktidar, tabi motivasyon, ya kitlesini böyle motive ediyor.
Motivasyonu.
Bugün Türkiye'nin C H P ihtiyacı yoktur ama AK Parti'nin C H P ihtiyacı var. Çünkü AK Parti C H P'nin olduğu her dönemde seçimleri hiç zorlanmadan kazanabilir. Ama bugün Türkiye'nin C H P'yi aşması gerekiyor. M H P e, C H P'yi aşmıştır. Türkiye C H P'yi aşmıştır. Dem özelinde değil ama Kürtler C H P'yi aşmıştır. Fakat AK Partili eski ya da yeni fark etmez. Buna Mustafa Hocama risk alarak söylüyorum.
O zaman o zaman er, o zaman Erdoğan halka C H P üzerinden yürüyor.
İslamcılar C H P'yi aşamamıştır. Evet. Yani şöyle, bu şimdi bu yüzden bizim aslında <laughs> biz kim oluyorsak bilmiyorum ama bizim aslında Erdoğan'a şunu söylesek güzel olur bir toplantıda ya da bir şeyde, bir e, halk buluşmasında.
Doğru doğru.
Sen artık Türkiye'nin kendisisin. Sen C H P'nin eleştirisi üzerinden bir muktedir değilsin. O geçti. O senin eski Erdoğan dönemiydi. Şimdi yeni Erdoğan
E ki tam karşısına bir muhalefet koyması lazım.
söyleyeyim.
Kimden?
Bravo.
İşte onu onu söylüyor.
Çok açık konuşuyorsunuz. Tabii. Şimdi çok açık konuşuyorsunuz.
Heh, açık konuş.
Ben de açık konuşayım. Türkiye'nin muhalefeti radikal, e, Allahsız tengrici muhalefettir. Yani radikal milliyetçi.
Yani diyelim ki Zafer Parti, İYİ Parti çizgisi.
Tabii tabii seküler, tabii zaten bir, bir ülkenin muhalefeti de bunlar olmalıdır. E, din imanla ilişkisi olmayan, e, yanlışlıkla kendisinin milliyetçi olduğunu söyleyen, oysa ki milletin hiçbir değerine, kültürüne, geleneğine, göreneğine, ananesine saygı bile duymayan, saygı bile duymayan, bırakın sahip olmayı, duymayan kişiler Türkiye'nin muhalefeti olabilir.
Ama çok küçük bir azınlık. Yani senin bahsettiğin vasıflara sahip olanlar yani
Evet.
Var zaten öyle bir parti.
Vardı. Şimdi evet.
yüzde iki civarı ama Türkiye'de bir de e, yine hükümete ve Erdoğan'a muhalefet yapan bir Türk milliyetçisi kesim yine var.
Kabul ediyorum. Şimdi şöyle bir durum var hocam. Bugün Ümit Özdağ cezaevinden çıktığında onun yeri, eğer Kılıçdaroğlu kendi partisini kurtarmazsa, C H P'liler Kılıçdaroğlu'nu gel bizi kurtar dede demezlerse, ki bunu demek zorunda kalacaklar, demezlerse C H P'nin başına geçecek olan kişi Resmi ya da gayri resmi Ümit Özdağ'dır. Yeni Türkiye'de C H P kendisini bu devlet için e, lazım ve gerekli olduğunu ispat edememiştir. Bunu ispat edemediği için bence on beş Temmuz'un intikamını alanlar C H P'yi Türkiye'ye karşı bir komplo olarak e, bir aparat haline getirdiler. Yani on dokuz Mart operasyonu, tarih bunu böyle yazacak. Biz bunları çok ciddiye almadık maalesef Türkiye'deki entelijensiyanın bence zihinsel geriliği yüzünden. on dokuz Mart operasyonu e, devletin yeni bir on beş Temmuz'la karşılaşmaması için çok erkenden ön alma, tabii ön, ön alma tedbiri, bildiğin tedbir.
Tedbir alması, evet.
Çünkü bu işin sonu on beş Temmuz'un rövanşına kadar gider. Ee, aynen öyle.
Ki bugünkü açıklama Başsavcı, İstanbul Başsavcısının bir açıklaması vardı.
Lütfen zikredin.
Ha ben atlamışım, öğrenmek isterim.
Ee, şöyle yani şu, şimdi tam yerine
Neydi?
Harika.
geldiği için söylüyorum, aklıma geldi. Başsavcı, İstanbul Başsavcısı şöyle bir açıklama yapmış. Ya da öyle bir yazılı bir açıklama yapmış. Ne demiş? on beş Temmuz'daki Fethullahçı çete örgütünden daha fazla şu anda Türk askerinin içinde, T S K'nın içinde kripto FETÖ'cü var demiş.
Tabii. Bunlar muvaz, e, muvazzaf yani ya.
Ve bugün bugün bir yerde izledim yani böyle bir açıklama, ya korkunç bir açıklama.
Tabii tabii. Öyle öyle. Yani biz bu FETÖ meselesini, bir de artık Süleymancılar mevzusu var. Biz bunları çok şey, Türkiye'deki entelektüeller, aydınlar çok çok hafife alıyorlar meseleyi.
Tabii bu Süleymancılar meselesi de
Tabii. Bu var ya, yani şimdi Erdoğan dedi hocam. Erdoğan dedi ki bunun uluslararası bir ayağı var. Ee, yani Ekrem İmamoğlu'nun, ben bunu ilk günden beri söylemiştim. Ekrem İmamoğlu e, bir yolsuzluk vakasıyla sınırlı kalan bir olay olsaydı belki devlet için sorun bile olmayabilirdi.
değil.
Ya yo, Türkiye'de yolsuzluk, ben onu hep
Hakikaten.
Abi
söylüyorum.
Sorun bile olmayabilirdi.
ulusal güvenlik tehdidini tabii.
Dün yine başka bir canlı yayında da söyledim. Türkiye'de yolsuzluk ilk defa yapılmıyor ki.
Ha süper. Aynen ama
Yolsuzluğu sen neticesinde devleti ele geçirmeye çalışıyorsun.
aynen öyle. Bravo. Ve siyasal bir operasyona çeviriyorsun.
Devleti tabii tehdit ediyor
Evet.
Tabii.
devleti.
Yoksa normal bir, mesela Cem Uzanvari bir yolsuzluk olmuş olsa
Aynen öyle.
Evet.
çaldı, çırptı, kaçtı gitti Fransa'ya.
Evet.
Unutuldu gitti.
Öyle bir durum değil o.
E, o da ciddi paralardı yani. O günün birkaç milyar dolar, sadece Motorola'ya üç milyar dolar taktığı söyleniyordu.
Ya işte tamam, o dolandırıcılık hadisesi.
Tabii.
Buradaki hikaye bambaşka bir hikaye var burada.
Bu, burada siyaseti yöneldi. Bak yüz iki yıllık partiyi diyor ele
Buradaki
Aynen öyle.
geçirmişsin ya.
Ve Türkiye
C H P'lileri birer birer satın almışsın. Tabiri caizse yani iddialar o yönde.
iddialar o yönde, evet.
Ee, ve istediğin adamı genel başkan yapıyorsun. İstediğin başkanı yapıyorsun.
aynen öyle. Aynen öyle.
Seyhan'daki belediyeyi de yönetiyorsun.
Aynen öyle.
Ceyhan Belediyesi'ni de yönetiyorsun.
Aynen öyle. Ve bence bu işi sadece parayla da yapmıyordu. Yani çünkü bu iş sadece parayla yapılacak bir şey değil hocam. Bu aynı zamanda arka planda güçlü bir şeyle, güçlü bir motivasyonla da yapılır. Yani şöyle hocam, eğer C H P'liler başta Özgür Özel olmak üzere İmamoğlu'nun peşinden koşmaya bu kadar e, mecbur hissederlerse kendilerini, sadece İmamoğlu değil, bütün C H P Türkiye için milli güvenlik sorunu haline gelecektir. Bu çok ciddi bir problem. Bunlar hala Anya'yı Konya'yı anlamamışlar. Çok ciddi bir problem. Yani burada e, şey derler ya hocam, galiba Resulullah Efendimiz'e atfedilen bir hadis bu. Hani öyle zamanlar vardır ki e, Evinde oturan yürüyenden daha hayırlıdır.
Tabii.
Yürüyen koşandan daha hayırlıdır.
Tabii.
E, susan konuşandan daha hayırlıdır. C H P şu anda büyük bir fitne kazanının içerisindedir ve bu fitne etik bir fitne değildir. Bu fitne...
Kılıçdaroğlu başa dönerse Eylül'de, Ekim'de bölüneceği ve Özgür Özel ve İmamoğlu taraftarlarının yeni bir parti kuracağı söyleniyor.
Hayır, e, Ek, Ekim.
Adı da Ekim Partisi'ymiş. Yani Ekrem İmamoğlu'nun baş harfleri Ekim.
Kılı... Ha, ha anladım, anladım.
Ne güzel olur ya.
Başka bir şey de söylerdim de ya.
Bence bu arada bence bu harika olur. Bence bu harika olur.
Yayından sonra söyleyeceğim.
Bence bu harika olur. Fakat Kılıçdaroğlu C H P'nin başına gelirse e, diğerlerinin bir öz eleştiri verebilecek bir etik arka planı kalmamıştır. Bu yüzden bence şöyle, yani bence Kılıçdaroğlu C H P'ye gelirse C H P, e, Kılıçdaroğlu'nun Alevi kimliğine de e, dayanarak söylüyorum ki buna çok saygı duyuyorum. C H P Türkiye için hala bir işlev görebilir. Devlet için hala bir işe yaradığını gösterebilir.
Diyoruz.